Arkadaşlar merhaba, yeni bir Destiny iki videosuyla karşınızdayız. Bugün bildiğiniz gibi günlerden salı ve Destiny iki oyununun haftalık reset, yani verdiği görevleri sıfırladığı, eğer raid yapıyorsanız burada tamamlayamadıysanız görevi en başa döndürdüğü, bir önceki hafta geçerli olan Nightfall yani Strike'larda e, bahsettiği ödül veren bölümün değiştiği ve bildiğiniz gibi son iki sezondur yaşadığımız sezonluk aktiviteler içerisinde de güncellemelerin yapıldığı, yeni görevlerin açıldığı gün oluyor salı akşamı. Bunun yanı sıra e, ek olarak da oyun içerisindeki bazı bölümlerde oyunu yapanların, yani Destiny iki app'in, ekibinin vermek istediği bazı ödüller var ya da bazı güçlerin dengesi var. Bunlarla ilgili de güncellemeler yaptıklarını görebiliyoruz salı günü gerçekleşen güncellemelerde. Bugün de onlardan bir tanesi. Hemen hızlıca yapılan değişikliklere bir göz atalım. İlk olarak bu sezon verilen e, o gardiyanların güçlerini tekrardan toparlama ve güçlerini arttırması olarak özetleyebileceğimiz Recovery özelliğine sahip bazı sezonsal e, engramlarda olması gerekenden az bir e, değer veriliyormuş. Bununla ilgili bir güncelleme yapıldığını ve artık normal bir şekilde bunların oyunculara yansıtılacağından bahsediyorlar. Bir önemli e, nokta güç, daha doğrusu enerjiyi hızlandıran modlar var bu sezonun modları arasında. Bunlar da bazı silahların aslında istenmeyen bir şekilde ekstra damage verdiğinden bahsediliyor. Bu, bu silahlardan adı geçenlerse Symmetry, Telesto, Black Talon ve Deathbringer. Özellikle Telesto'nun bir ekstra düzeltmeye daha maruz kaldığından bahsediyorlar. Bunu da oyun içerisinde muhtemelen Telesto ile oynamaya alışık olan arkadaşlarımız, gardiyanlar göreceklerdir. Sezonun modlarından bir tanesi de Sundering Blast adı verilen Overload şampiyonlara damage verildiğinde etrafındakileri uzaklaştıran ve e, Overload şampiyonları uzun bir süre etkisiz hale getiren yeni bir mod. Burada bahsedilen iyileştirme, e, Sundering Blast aktif olduğu zaman Overload şampiyonların daha çabuk güçlerini geri kazandığı gibi bir sıkıntı vardı. Bugün yapılan güncelleme ile birlikte Sundering Blast devreye girdiğinde Overload şampiyonlara damage verme süremizin tekrardan normale döndüğünü söylüyorlar. Bu sezon Hunter sınıfında oynayan gardiyanların e, hak kazandığı, daha doğrusu aktiviteleri yaptıklarında hak kazanma ihtimalleri olan ayaklık Star Eater Scales. E, bu ayaklık normalde Hunter sınıfında oynayan gardiyanların süper güçleri açıkken süper damage'lerinin biraz daha fazla olmasına katkı sağlayan bir ayaklıktı. Fakat sezon başladığından beri hem süperleri açıkken hem de e, bu Star Eater Scales ayaklığı takılıyken silah damage'lerinin de olması gerekenden fazla olduğuna neden oluyordu. Bugünkü güncelleme ile birlikte bunu da sadece Hunter sınıfındaki oyuncuların, gardiyanların Star Eater Scales botlarını giydiklerinde süper damage'lerinin artması şeklinde güncellendiğini söylüyorlar. Bir diğer bu sezon çıkan egzotik ayaklık olan e, Warlock'ların Boots of the Assembler ayaklığı var. Burada da Rift açıldığında oyunun çok yavaşladığı, donma noktasına, hatta kapanma noktasına geldiği durumlar oluyordu. Hatta ben de takımla birlikte bu yeni çıkan, daha doğrusu geri gelen Vault of Glass raidini yaparken bazı bölümlerde çok ciddi yavaşlamalara maruz kalmıştık. Bunun gibi sıkıntılar yaşayanlar varsa büyük ihtimalle Boots of the Assembler ayaklığıyla birlikte Rift açıldığında bu süreyi uzatmak için oyunun kendisini kasmaya başladığı yönde bir durum tespit edilmiş ve bugünkü güncelleme ile birlikte bunun da düzeltildiğini söylüyorlar. Season of the Splicer sezonunda, yeni sezonda bizlere verdikleri Sidearm var. Crustacea yetmiş yedi K isimli. Bunun da tabi egzotik katalisti oyunun ilerleyen bölümlerinde düşmüştü. Bu katalisti tamamlamak için gerekli e, kategorilerde olması gerekenden daha düşük bir hızda ilerlediğini ve bunun da düzeltildiğini bahsediyorlar. E, bu sidearm'la oynarken normalde bir tane dondurucu e, hamle yapılması lazımdı. Bunun birden çok sefer olmaya başladığını tespit etmişler ve bunu tekrardan bir hamle olacak şekilde düzeltmişler. Heavy Machine Gun, Heavy Taramalı Tüfek, The Swarm'ın modlarından bir tanesi Unrelenting, Bottomless Grief olarak değiştirilmiş. Bunun da bugünkü güncellemeyle birlikte devreye alındığını söylüyorlar. Bildiğiniz gibi Destiny iki oyununda uzun bir süredir Pinnacle, yani bizim eğer gücümüz bin üç yüz on ise verilen görevi yaptığımızda, bu Pinnacle aktivite denilen görevi yaptığımızda bin üç yüz on bir, bin üç yüz on iki yaptığımız aktiviteye bağlı olarak bizim standart gücümüzün daha üstünde silah ve ekipmanlar atılıyordu. Bu sezon başladığından beri bu Pinnacle aktivitelerde ciddi bir azalma söz konusuydu. Bunun da büyük olasılıkla, e, oyuncular arasında yapılan konuşmalarda Cumartesi günü tekrar aramıza geri dönen Vault of Glass raid'indeki puan avantajını ortadan kaldırmak için yapıldığı varsayımı söz konusuydu. Bugünkü güncelleme ile birlikte görüyoruz ki e, Pinnacle aktivitelerin sayısı normalleşmeye başladı. E, Season of the Splicer bildiğiniz gibi bu sezonun adı. Bununla ilgili görevleri aldığımız yer Helm. Helm'e gittiğimizde biz günlük görevler alıyoruz ya da tekrarlanabilir görevler alıyoruz. Bounty deniliyor. Bunların karşılığında aslında bize Pinnacle, yani gücümüzün üstünde ve bizim gücümüzü arttıracak silah ve ekipmanlar vermesi gerekiyordu. Bu devre dışıydı. Bugünkü güncelleme ile birlikte bunların tekrardan Pinnacle veren bir aktiviteye dönüştüğünden bahsedilmiş. Bir diğer e, Pinnacle, yani gücümüzün üstünde silah ve ekipman veren görev ise e, Tangled Shore gezegeninde Spider diye bir oranın yetkilisi var biliyorsunuz. E, Glimmer, yani para toplamak için ya da gezegen e, para birimlerini biriktirmek için gittiğimiz bir arkadaş. E, bunun bulunduğu gezegende Presage adı verilen bir Pinnacle aktivite vardı. Bu da iki haftadır Pinnacle puanlarını vermiyordu. Tamamlandığı takdirde veren bir alan burası. E, bugünkü güncelleme ile birlikte tekrardan Pinnacle verecek hale geldiğinden bahsediyorlar. Bu sezonun bir diğer e, bildiğiniz gibi aramıza geri dönen yetkili kişilerinden birisi Ada bir. E, bu Ada birin de görevlerinde yaşanan bazı sıkıntılar vardı. Bunların da tekrardan normalleştiğini ve giderildiğinden bahsediyorlar. Arkadaşlar, Destiny iki güncellemeleriyle ilgili yeni bir videomuzu izlediniz. Destiny iki ile ilgili daha fazla video ve daha fazla özel içerik görmek için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi oyunlar.